Merhaba, bugün birlikte nazar boncuğu öreceğiz. Bu nazar boncuklarıyla e, duvar süsleri yapabiliriz. Önce boncukları örelim, arkasından nasıl tasarım yapacağımıza karar veririz. Şimdi nazar boncuklarının genelde içi siyah oluyor, e, cam olanların. O yüzden ben de siyahla bir başlangıç yapıyorum. İki buçuk numara tığ kullanacağım. İplerim de böyle çok tatlı renkler. Çeşit çeşit yapabiliyorum o yüzden. Buradaki renklerin sırasını değiştirerek. Evet, sihirli halkayla başlıyoruz. Yapımı çok kolay. Ee, sadece ikili trabzanla ördüm ben bunu. Benim iki, e, sihirli halkam şu şekilde. Şu ipi iç tarafa alıyorum. Alttan girip ipi çıkarıyorum. Zincir çekiyorum. Evet, üç zincir. Bunu birinci trabzan sayalım. iki, üç, on iki tane yapacağız. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. İpi sıkalım. İlk bir, iki, üç. Üçlü zincirin, ilk başta çektiğimiz üçlü zincirin şöyle tepesine kaydırıyorum. Bir zincir çekiyorum. Evet. Orta kısım bitti. Bunu kesiyorum. Şöyle hafif sıkılaştırıyorum. Evet, şimdi şu renge geçiyorum. Bitirdiğim yerden değil, daha ileriden şöyle başa, başağın içine giriyorum.
İpi çıkarıyorum. Zincir çekiyorum. Şimdi bu ipi tekrar zincirin içine koydum ve ve yeniden zincirimle beraber şu kısa ipi de yürüttüm. Burada yapacağımız her bir e, tepe noktasında iki tane ikili trabzan yapmak. Yani arttırıyoruz, büyüyoruz. Bu ipi de bir şekilde yine arada yürüteceğim. Şöyle yapıyorum ben. Şimdi ikinci aynı deliğe, ikinci siyah çok gözükmüyor. İkinci trabzan için girdim. Birinci zincir çekim yeri, ipimi yürüttüm bir şekilde yana doğru. Evet, iki tane. Yine yapalım. Yandaki boşluğa girdim. İlk zincirim. Bu ipi araya koyuyorum. İkinci. İpi aradan yürütüyorum. Aynı boşluğa ikinci trabzan. Yine ipi yürütelim. Sonradan arkadan arkadan yürütmek bana çok zor geliyor. Şişkin duruyor. Sökülecekmiş gibi hissediyorum. Evet. İpi aynı şekilde yürütmeye devam ediyorum. Kısalana kadar. Evet, iki, dört, altı trabzan oldu. Bir kere daha yürür. Yeterli. iki, dört, altı, sekiz. Devam edelim ikili ikili trabzan örmeye. Her bir boşluğa iki tane örerek bir üst kata arttırarak çıkmış oluyoruz. Bu ipi de yaklaştıkça şöyle öreceğim alana denk getiriyorum ve birlikte örmeye devam ediyorum. Onu da gizlemiş oluyorum. Şurayı da sıkalım ki ilk zincirleri ip de sağlamca içeride kalsın.
Bitirdiğim yerdeki boşluk çok gözükmese de orada bir trabzan var. Trabzanın tepesinde de iki tane trabzan olmalı. Ve bitiriyoruz. Bitirmek için ne yapıyoruz? Her bir boşluğa battık. Şimdi burada bir, iki, üç. Üçüncü başa girip kaydırıp bir zincir çekiyoruz. Ve ipi kesiyoruz. Şöyle bir sıkıyoruz. Evet. İkinci kısımda tamam. Şimdi nazar boncuklarını incelediğim kadarıyla bu iki tane renkten sonra beyaz geliyor. Aynı şekilde bu ipten değil, biraz daha ileriden başlıyorum. Ne yaptım? Tepeye battım şöyle. İpi aldım. Zincir çektim. Sonra bu ipi yürütmeye başlıyoruz. İçine koyalım. Bu tarafa, buraya üç zincir çekerek trabzan olarak bunu kabul ediyoruz. Şimdi iki ikişer tane batmıştık her bir başlığa. Burada bir tek bir çift yaparak artırmaya devam edeceğiz. Bu tek olsun. Şimdi çifti yapalım. Yan taraftaki boşluğa. İpimizi de aynı şekilde yürütmeye devam edelim. Sonra çok kolay oluyor arkadan onu tık diye kesmek. Öbür türlü yürütüp yok etmeye çalışmak çok zor. Evet, burası çift hanesi. İpimi yine aralara sıkıştırıyorum. Bir tek, bir çift. Şimdi yana geçeceğim. İpim hala var. Yürütüyorum. Bu bir tek hanesi. Yan tarafa gittim. Buraya çift yapacağım.
Evet, çift. Sıra tekte. İpimi daha fazla yürütemem. Orada kalsın. Bir tek bir çift batıyoruz. Bu tekti. Şimdi hızlıca çift örelim. Tek, çift, tek, çift, tek yapıyoruz. Ben e, örüp geleyim. Bu ipi yine şöyle yapacağım bu tarafa doğru ve üzerine öreceğim. İpi saklamış olacak. Ben sona kadar bitirip geleyim. Sonuna kadar ördüm. Tek çift tek çift şeklinde. Şimdi bir, iki, üç. Gerçi şu bağlantı noktamdı. Şöyle açayım. Şurası. Kaydırıyorum. Zincir çekiyorum. Ve tık. Beyaz kısmını da bitirdik. Bu artırmaları yapmazsak böyle bunun gibi dümdüz durmaz. Böyle dalgalı durur. O yüzden artırmaları yapmak durumundayız. Beyaz da bitti. İki rengimiz kaldı. Bunlar tabii ki böyle olması şart değil. E, ama bir siyah beyaz mutlaka nazar boncuğunda e, gerekli renkler. Belki siyah ve beyazı böyle kullandıktan sonra buraya daha tatlı pastel renkler de koyabilirsiniz. O da nazar boncuğu olur. Ben daha orijinal örmek istedim size. Şimdi bu renge geçelim. Bu renkleri dün aldım. Ee, sanıyorum Nako Pırlanta bunlar. elli beş liraydı. Siz bunu örerken enflasyona göre kaç para olur bilemem. Ee, iki bin yirmi beş Ocak ayındayız. Evet. İpi geçirdik. Biraz yürüteceğiz. bir, iki, üç. Burada yapacağımız arttırma, e, bir tek bir çift yapmıştık. Şimdi iki tek bir çift olacak. İki tek bir çift.
Şimdi teke gidelim. Bu bir tek oldu. Bu ikinci tek. İpi yine ihmal etmeyelim. Çok rahat edersiniz böyle yürütürseniz. Evet. İki tek, bir çift. Yeterli. Birinci tek, ikinci tek. Şimdi çift. İki tek. Bunlar bozulmayacak kurallar değil. Ördüm, bol geldi, dalgalandı. Ben de e, ona göre karar verdim teklere, çiftlere, artırmalara. Her zaman söylüyorum, bu ipinizin ve e, örme stilinizin belirleyeceği bir şey. Sizin ipiniz daha farklı olduğu için, konuşurken unuttum burayı. Şöyle, ipiniz daha farklı olacağı için belki diyeceksiniz ki burada üç tek bir çift yapayım. Yani mühim olan örerken dalgalanmaması. Dalgalanmadıkça siz istediğiniz şekilde örebilirsiniz. Evet, ben e, sonuna kadar örüp geliyorum. Sona geldim. Tepesine battım. Kaydırma yaptım. Zinciri çektim ve ipi kestim. Bu durumdayız. Şimdi son renkle öreceğim. Tabii ki istediğiniz kadar büyütebilirsiniz. Benim kafamda bir proje var. Ee, onu yapmak için bir boyut yeterli. Burayı da örelim.
İlla bu ipler olması gerekmez. İstediğiniz renklerle de örebilirsiniz. Hatta ben bir örgüye başlamıştım. Onu da göstereyim size. Ee, bunu tabii ilk kez denemiştim. Biraz e, dalgalanmalar oldu. Sökeceğim. Tekrar öreceğim. Mesela bakın, farklı renk kullanımı. Bambaşka bir nazar boncuğu. Bunlar koton makreme ipleri. Çok daha ucuzlar. Dün yirmi sekiz liraydı tanesi. Birkaç tane de bunlardan aldım. Bunlarla da deneyeceğim. Ama ben böyle tatlı renkli nazar boncuklarını da çok seviyorum. Buradaki mavi mesela daha kalın, daha farklı durmuş. Ee, hayal gücünüze bağlı. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Evet, son rengi de yapalım. Şöyle boşluktan geçtim. Zincir çektim. İpimi saklıyorum. Yürütüyorum daha doğrusu. bir, iki ve üç. Şimdi bu sırada ne yapacağım? Ee, iki tek bir çift yapmıştım. Bu sırada üç tek bir çift yapacağım. Ben yine tekle başlayayım. İpimizi yürütelim. Evet, üç tek oldu. Şimdi çift sırası. üç tek bir çift. Evet, daha fazla yürütmeyeceğim. İkinci tekti. Üçüncü tekim ve çiftte. Hala bir dalgalanma yok. Sonuna kadar örüp geliyorum. Bitiriyoruz.
Kaydırma yaparak zincir çekerek kapatıyoruz. Sadece ikili trabzanla bu güzel nazar boncuğunu örebildik. Ee, ben daha önce renklerin yerlerini değiştirerek farklı kombinasyonlarını da örmüştüm. Mesela bu, e, bu boyutun üstünde bir sıra daha örerek oluştu. Beyazla bitiş çok hoşuma gitti. Böyle tatil yerleri, bodrum evleri geldi aklıma. Ee, umarım siz de kolaylıkla bu keyifli nazar boncuklarını örersiniz. Umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.